Küçükken enerjisi yüksek e, bir çocuktum. Mahallede sabahtan akşama kadar oyunlar oynardım. Annem ve babam beni eve zor getirirdi. E, daha sonrasında lisede atletizm ve badminton branşlarıyla uğraştım. Ama tam anlamıyla e, benim e, bütünleştiğim spor dövüş sporları. E, başladığım günden beri e, çok yol kat ettim. E, ilk defa iki bin on yedi yılında e, Türkiye Şampiyonası'na katılmıştım. Ee, orada Türkiye e, üçüncüsü oldum. Çok kısa bir sürede e, bu başarıyı elde ettim. Ondan sonra da ilerlettim, sporuma devam ettim ve iki bin on dokuz yılında ilk defa Türkiye şampiyonu oldum. Ee, daha sonrasında e, boks ve Muay Thai branşlarını, branşlarıyla da ilgilendim. Ve bu branşlarda da şampiyon oldum. Ee, şampiyonluklarım hem Muay Thai hem boks hem de kickboks branşında. Sadece iki bin yirmi iki yılında boks, kickboks ve Muay Thai branşında Avrupa şampiyonu oldum.
Ee, U yirmi ikide boksta Avrupa şampiyonu oldum. En son geçtiğimiz, e, yirmi beş Eylül'de Samsun'da düzenlenen, e, FISU Üniversitelerarası Dünya Şampiyonası'nda bütün rakiplerimi yenerek şampiyon oldum. Antrenmanlarıma her zaman, e, düzenli devam ediyorum. Her an maç olacakmış, e, gibi çalışıyorum. E, her maça hazır bir şekilde, e, bekliyorum. Çünkü her an bir maç çıkabilir ve müsabakaya gidebiliriz. E, şu an asıl hedefim, e, kilitlendiğim hedefim olimpiyat şampiyonluğu boks branşında. Onun dışında kickboks ve Muay Thai'da olimpik olmaya aday branşlar. O branşlarda da o-, olimpiyat şampiyonu olmak istiyorum.
E, kulübümüze kısa zamanda çok büyük başarılar gelmeye başladı. E, kulüpte branşlar da artmaya başladı. Muay Thai ve boks branşına da dereceler gelmeye başladı. En son sadece iki bin yirmi ikiyi söylemeye kalırsak yirmi beşin üzerinde Türkiye derecesi, e, Avrupa dereceleri, şampiyonlukları ve dünya şampiyonlukları gelmeye başladı. Son zamanlarda Erivan kızımız üç ayrı dalda, üç ayrı branşta kickboks, boks ve Muay Thai'da Avrupa şampiyonluğu, Dünya Kupası şampiyonluğu kickboksta, boksta Avrupa şampiyonluğu, boksta üniversitesi dünya şampiyonluğu aldı. Ayrıca e, profesyonelde Japonya'da ilk defa ülkemizden giden bir kadın sporcumuz olarak e, bayrağımızı dalgalandırdı. E, bunun dışında daha birçok e, profesyonel maçta Erivan daha yenil-, yenilmedi. Yenilgisiz sporcumuz. Bunun gibi daha yüzlerce gencimiz alttan yetişiyor, yetişmeye devam ediyor. İnşallah önümüzdeki senelerde şu andaki Erivan kızımızın hedefi olimpiyatlar. Olimpiyatlarda da alırsak çok güzel bir başarı olacak bizim için.